Selamlar değerli öğretmenler. Emrah Öğretmen YouTube kanalına hoş geldiniz. Bir soru bir cevaptan devam ediyoruz. Arkadaşlar videoya başlamadan önce kanala abone olup videoları beğenirseniz memnun olurum. Hemen başlayalım. Hocam demiş, listede hem ilkokullar var, hem ortaokullar var, hem de liseler var. Ben bunları yazabilir miyim demiş. Arkadaşlar bazı branşların hem ilkokullarda hem ortaokullarda hem de liselerde derse girme hakkı var. Mesela bunlardan biri din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeni. Kademe olarak ilkokul dördüncü sınıflarda, ortaokullarda beş, altı, yedi ve sekizlerde, lisede dokuz, on, on bir, on ikilerde derse girme hakkı var. Ama bir sosyal bilgiler öğretmeni ilkokulda ve lisede derse giremez. Ya da bir tarih, coğrafya, fizik, kimya öğretmenleri ilkokul ve ortaokullarda derslere giremiyor arkadaşlar. Sadece lisede derse girebiliyor. Tabi bazı kimya ve fizik öğretmenlerinin ortaokullardaki fen dersine girdiğini, görevlendirmeyle girdiğini duymuştum. Ama genel olarak fen bilgisi, fen bilimleri öğretmenleri ortaokullardaki fen dersine giriyor. İlkokullarda dördüncü sınıflarda genelde din kültürü dersine de din kültürü öğretmenleri giriyor. Bu şekilde. Mesela başka bir örneğimiz İngilizce. İngilizce'de ilkokullar iki, üç, dördüncü sınıflarda İngilizce öğretmeni giriyor. Ortaokullarda beş, altı, yedi, sekizlere İngilizce öğretmeni giriyor. Lisede dokuz, on, on bir, on ikilere yine İngilizce öğretmeni giriyor arkadaşlar. Ama lisedeki mesela biyoloji dersine e, giren öğretmen e, ortaokul ve ilkokullarda görev almıyor diye biliyorum. E, bu şekilde arkadaşlar, yani e, bir öğretmen aynı anda üç kademede birden de görev alabiliyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.